Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oktay Canız. Sayfa üç yüz yirmi ikide yedinci alt öğrenme alanı ön değerlendirme sorularımız var. Son konumuza geldik arkadaşlar. Konumuz olasılık. Yani onuncu sınıfta kısmen yani başlangıcını görmüş olduğunuz bir konu. Burada da ön değerlendirme yani hazır bulunuşluğumuzu ölçecek veya bilmemiz gereken, hatırlamamız gereken şeyleri bizlere hatırlatacak bazı sorular var. Hemen birinci soruyla başlayalım. on farklı roman, sekiz farklı öykü ve dokuz farklı şiir kitabı arasından bir kitap kaç farklı şekilde seçilebilir demiş arkadaşlar. Toplama yolu ve çarpma yoluyla sayma vardı. Burada toplama yoluyla sayma vardır. Dolayısıyla cevabımız on artı sekiz artı dokuz, on yedi, on daha yirmi yedi farklı şekilde seçilebilir diyeceksiniz arkadaşlar. Okul kitabın cevap anahtarı on demiş ama neden öyle bir şey söylemiş anlamadım. Burada e, yirmi yedi farklı şekilde siz seçim yapabilirsiniz. Sonuçta bir kitap seçeceksiniz. Bunlardan bir tanesi olabilir ki hepsi birbirinden farklı kitaplar. on farklı roman, sekiz farklı öykü ve dokuz farklı şiir demiş. İkinci sorumuz ise çarpma yoluyla sayma ile ilgili bir soru. Yukarıdaki şekilde A şehrini C şehrine bağlayan yollar görülmektedir. A şehrinden C şehrine gidecek biri kaç farklı yolla bu işi yapabilir? Şimdi hiç gitme gelme yok bakın. A şehrinden C şehrine gideceksiniz. Nasıl hesaplayacaksınız? İlk önce A'dan B'ye uğramak şartıyla C'ye gidelim. Kaç yol var orada? iki yol var. Çarpı B'den C'ye kaç yol var? iki. Buradan yani içeriden giderseniz iki çarpı iki farklı yolla gidebilirsiniz. Artı bir de çevre yolları var. Çevre yolları neler? Hiç B'ye uğramadan şu şekilde direkt A C, direkt A C şeklinde. Bir de iki eklerseniz iki kere iki dört, iki daha altı farklı şekilde C'ye gidebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Olasılıkla ilgili sorularımız başlıyor. Yardımseverlik kelimesinin her harfini eşit büyüklükte kartlara yazıp bir torbaya atalım. Rastgele bir kart çekelim. Kart çekme deneyine ait örnek uzayı yazıp kaç elemanlı olduğunu belirleyiniz demiş arkadaşlar bizlere. Yardımseverlik kelimesinin harflerini bir küme içine yazacağız arkadaşlar. Bu küme A kümesi olsun. Ve bir kümede biliyorsunuz her harf bir kere yazılabiliyor sadece. Dolayısıyla Y ile başlayacağız. Y, A, R, D, I, M, S, E, V. E bir daha geldi. Yazmayacağım. R'yi de yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü R'yi daha önceden yazmıştık. L'yi yazacağım. İ ilk defa denk geldi ve K de ilk defa denk geldi.
üç, altı, dokuz, on iki. Yani bu kümenin eleman sayısı soruluyor bize. O da on ikidir diyeceğim. Torbadan kart çekme olayı eş olasılıklı bir olay mıdır? Nedenini açıklayınız demiş. Hayır arkadaşlar, eş olasılıklı bir olay değil. Sebebi iki tane R ve iki tane E var. Bunların gelme olasılıkları daha fazladır. iki tane E ve iki tane R olduğu için. Çünkü diyor ki bizlere, şunu bir değiştirelim. Her harfini eşit büyüklükteki kartlara yazıp bir torbaya atıyor. Dolayısıyla iki tane E ve iki tane R koyacağı için bir tane bulunan harflere göre E ve R'nin gelme olasılığı daha fazladır. Dolayısıyla ben buna eş olasılıklı olay değil diyeceğim. Yani hayır diyeceğim sadece cevap olarak. Torbadan A ve E harflerinin çekilme olasılığını bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi bu olasılık, genel olasılık tanımını şöyle yapalım. A çekilme olasılığını P A ile gösterelim. Şimdi tüm olası durumların sayısı içinde kaç tane eleman var? on dört tane eleman var. Çünkü iki tane E ve R'yi koyduğumuzda tüm durumların sayısı on dörttür. Peki A gelme olasılığı kaçtır? E, A'dan bir tane olduğu için istenen durumların sayısı bir olduğu için A gelme olasılığı bir bölü on dörttür diyoruz. Gelelim E'ye, yani E harflerinin çekilme olasılığı mevzusuna. Tüm durumların sayısı on dört. Ama kaç tane E var torbanın içinde? iki tane. İstenen durumların sayısı iki olduğu için iki bölü on dört. Sadeleştirirsek bu da bir bölü yedi olacaktır. Evet, olasılık arkadaşlar şudur. İstenen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı. Bu. Aslında üniversite sınavında da bu kadarını bilseniz yeter ama on birinci sınıftan da işte soru gelme ihtimali var. Konuyu bir tekrar etmiş oluruz en azından onuncu sınıf konusunu. T Y T'de biliyorsunuz bir tane olasılık, bir tane de permütasyon kombinasyonundan bir sorunuz geliyor. Orada bir iki tane yirmi dokuzuncu, otuzuncu mu diyelim, yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu sorular. Ee, burada da bir pratiğini yapmış olursunuz on ikiye geçmeden önce. Bir olayın olasılığı hangi değerler arasındadır? Arkadaşlar zaten biz imkansız olaya sıfır diyoruz. Olasılıktan bahsediyor. Herhangi bir olayın olma olasılığı en az sıfırdır. Kesin olma olayı da birdir arkadaşlar. Birden büyük olasılık olamaz. Hani yüzde yüz gerçekleşecek dersiniz ya. yüzde yüz de ne demek? bir demek arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Bir zar atma deneyinde üste gelen sayının çift ya da asal sayı olma durumunun olasılığını bulunuz demiş. Arkadaşlar bir zarı attığınızda gelebilecek, hocam süslü parantezi rahat bırakın diye biri yorum yapmıştı. Çok hoşuma <laughs> gitti yorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı arkadaşlar. Şu an çok tedirgin olarak yapıyorum süslü parantezi. Evet, başardım sanırım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zar attığınızda gelebilecek sayılar. Sayının çift ya da asal olma durumunu sorduğu için arkadaşlar çiftler hangileri? iki, dört, altı. Asallar da iki, üç, beş. Dolayısıyla istenen durum şunlardır arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Bunlardan bir tanesi geldiği anda istenen durum sağlanıyor bakın arkadaşlar. Sadece bir geldiğinde sağlamıyor. Çift, bakın bunlar çift ya da asaldır şunlar. iki, dört, altı çifttir. iki, üç, beş tektir. Şey asaldır. Ee, istenen durumların sayısı beş. Tüm durumların sayısı da altı. beş bölü altı diyebiliriz. Altıncı sorumuzda devam edelim. Bir basketbol maçında bir takımda yedeklerle birlikte on oyuncu mavi forma ile, diğer takımda sekiz oyuncu kırmızı forma ile yer almaktadır. Ee, basketbol maçını mavi veya kırmızı formalı oyunculardan birinin kazanması hangi olay türüne girer demiş arkadaşlar. Şimdi bir takımda bakın arkadaşlar buna dikkat etmeniz lazım. Bir takımda yedeklerle birlikte on oyuncu mavi forma ile, diğer takımda sekiz oyuncu kırmızı forma ile yer almaktadır. Basketbol maçını mavi veya kırmızı formalı oyunculardan birinin kazanması hangi olay türüne girer? Arkadaşlar maç yapıyorsunuz ya. Maç yapıyorsunuz. Ve ya mavi kazanacak ya da kırmızı kazanacak. Yani mavi veya kırmızı dediğinde aslında birleşim kümesinden bahsediyor. İkisinin aynı anda kazanma ihtimali yok. Dolayısıyla bu olay kesin olaydır arkadaşlar. Hangi olay türüne girer? Kesin olay türüne girer. Yani mavi formalı takımla kırmızı formalı takım maç yaptığında yeşil formalı takımın kazanma olasılığı diye bir şey var mı? Yok. Ya mavi ya da e, kırmızı forma ile e, olan takım kazanacak arkadaşlar. Ve biz buna kazanma olayına hangisi olay diyoruz? Kesin olay diyoruz. Yedinci soruya geçmeden önce isterseniz bir kesin olay bir de imkansız olaydan bahsedelim. Mesela az önce bahsettiğim yeşil formalı takımın kazanma olasılığı da yani imkansız olaydır. Kesin olay örneği de budur. Şimdi gelelim şuraya. Bir sınıfta on dört kız, on bir erkek öğrenci vardır. Kızların dördü, erkeklerin beşi gözlüklüdür. Şimdi ben böyle sorularda özellikle kümeler konusu bizi çok ilgilendiriyor. Şimdi kızlarımız var, erkeklerimiz var. Aslında bir küme problemi de hatırlıyoruz. Gözlüklü ve gözlüksüz diye şu şekilde bir tablo oluşturacağım. Düzenli bir tablomuzu oluşturalım şu şekilde. Şimdi tablomuzu dolduralım arkadaşlar. Bana diyor ki on dört kız var. Bak bütün kızları buraya yazıyorum. on bir tane de erkek öğrenci var, buraya yazıyorum. Kızların dördü gözlüklüymüş. O zaman dört kız gözlüklüyse on dört kız varsa on tane kız gözlüksüzdür. Bak böyle tabloyu rahat bir şekilde doldurabilirsiniz. Erkeklerin beşi gözlüklüyse o zaman buraya beş yazarsınız. altı tanesi gözlüksüz olur. Buraya kadar sıkıntı yok. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarında bir gözlüklü kız öğrenci şiir okumak için seçilecektir. Gözlüklü kız öğrenci seçilecektir. Bu olayın olasılığını bulunuz demiş. Arkadaşlar bir kere siz bu sınıftan seçiyorsunuz. Tüm durumların sayısı ne kadar? yirmi beş arkadaşlar. Toplarsanız kız ve erkekler toplam yirmi beş kişi. Ne seçeceksiniz? Gözlüklü kız. Gözlüklü kız ne kadar? Görüyorsunuz.
O da dört kişi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla cevabım dört bölü yirmi beş olacaktır arkadaşlar. Bu olayın olasılığını soruyor. Gözlüklü kız öğrenci şiir okumak için seçilecektir. Bu olayın olasılığı kaçtır diye sormuş bizlere arkadaşlar. Gözlüklü kız öğrenci şiir okumak için seçilecekse sanki soruya şöyle cevap vermiş. Cevap anahtarı dokuz bölü yirmi beş demiş ama muhtemelen gözlüklü bir öğrencinin okuma olasılığı kaçtır gibi bir cevap verilmiş arkadaşlar. Bakın şurası dokuz yapıyor ya. Gözlüklü öğrenci sayısı dokuz. Hani şiiri okuyacak kişinin gözlüklü olma olasılığı kaçtır? dokuz bölü yirmi beştir. Ama bakın özellikle ben orayı sarıya boyadım. Gözlüklü kız öğrenci şiir okumak için seçilecektir. Bu olayın olasılığını sorduğunda gözlüklü kız öğrenci sayısı dört olduğu için dört bölü yirmi beş olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın.